Mahiyetinde büyük bir kuvvet ve insanlara birçok fayda bulunan demiri de kullanmaları ve Allah'ı görmedikleri halde onun dinini ve peygamberlerini kimlerin bu kuvvet ile destekleyeceğini bilip ortaya çıkarmak için büyük bir nimet olarak indirdik.
Demirin aynı zamanda kimyevi numarası ve son Çağlayan şeyinde de yok, ikinci sayısında da demirle alakalı şimdiye kadar çok ölçüde açıklanmayan çok önemli bir makale var. Çağlayan'ın ikinci sayısında. Sızıntı ilk çıktığı zaman onu gasp ettiler. 5000 basmıştı. Ben sordum. Son Çağlayan 10.000 basmış. O 700-800 bine kadar yükselmişti. Bu inşallah 7 milyon 8 milyona yükselir. Çağlayan aka aka göl olur. Göl olmadı. Çağlayan oldu. Kaynağına doğru akıyor.